Forma numarası eşittir gol sayısı ama Süper Lig. Yanlış duymadınız. Bu konsepti zaten daha önceden yapmıştık. Mesela Icardi'nin forma numarası 99. Icardi gelip de burada şu şekilde bir gol attığı zaman Galatasaray'ı 99-0 öne geçirmiş olacak. Icardi bu videoda çok önemli. Zaten bu sezonda kendisi damga vurdu ya. Sürekli gol atıyor abi. Ben Fenerliyim. Galatasaray'ın ne zaman maçına baksam Icardi gol atıyor. Böyle bir şey olamaz yani. Süper Lig'deki 4 büyüğü kapıştıracağız bugün. Kim bunlar? Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor. Bu 4 büyük kapışacak kendi arasında. Forma numarası eşittir gol sayısı olacak dediğimiz gibi. Oğlum tribünlere bak arkadaşlar, ilk maç Galatasaray Trabzonspor maçı olacak. Galatasaray Süper Lig'de birinci olduğu için ve Trabzonspor da bu 4 büyük arasında en altta olduğu için bu maçla başlıyoruz. Yani lig sıralamasına göre yaptım eşleşmeleri. Haberiniz olsun. Maç başlıyor ve ben bu esnada sizden like ve yorum bekliyorum arkadaşlar. En az, bakın bu videoya en az 10.000 like yapalım. Normal hani forma numarası eşittir gol sayısı videosunun orijinaline toplamda 21.000 like gelmiş. Beni kırmayacağınızı biliyorum. Kimler hangi takımlı yorumları alalım arkadaşlar. Kimler hangi takımı tutuyor? Galatasaraylılar, Fenerliler, Beşiktaşlılar, Trabzonsporlular. Hangi takımlısınız dostlar? Bu videoda kimi destekliyorsunuz? Şimdi Kerem Aktürkoğlu, Galatasaray geliyor. Gol sayısı eşittir forma numarası demiştik. Adekugbe atarsa 32 mesela. Mertens atarsa 10 olacak Galatasaray. Abi inanılmaz bir video bizleri bekliyor ya. Eren Elmalı. Eren şöyle bir döndü. Trabzonspor'da da tehlikeli isimlere baktığımız zaman forma numarası açısından Trezeguet mesela gole yakın bir isim, 27. Gomez 30. Trabzonspor da tehlikeli takım. Bir anda Galatasaray'ı eleyebilir derken aradan Gomez ve gol! Maxi Gomez. 30-0 öne geçiyor Trabzon. 30-0 arkadaşlar, ne oldu lan bir anda? Muslera çıkmıştı, Maxi Gomez'in önünde kaldı. Ve Trabzonspor 30-0 öne geçti arkadaşlar. 30-0. Bakın Maxi Gomez kafayla tamamlıyor en son. Orada Nelson'la bir ikili mücadeleye girmişler. Dilim damağım tutuldu abi. Tam Trabzonspor tehlikeli diyorduk. Gol attı adamlar. Olaya bak. Galatasaraylılar bana kızacak ama ne yapayım abi. Lucas Torreira. Torreira aradan oynamak istedi, olmadı. Eren Elmalı. Şimdi Trezeguet. Maxi Gomez. Icardi gol atarsa bir anda bütün denklemi değiştirebilir. Maxi Gomez 3 tane atsa bile Icardi'nin bir golle Galatasaray maçı kazanıyor. Böyle bir durum var. Çünkü Icardi 99. Evet.
Icardi bu videoda gerçekten büyük bir güç. Çok büyük bir güç. Bakasetas, Trabzonspor geliyor. Bakasetas aradan oynadı. Edin Visca Muslera kurtarıyor. Edin Visca. Edin Visca döndü. Verdi pasını. Bakasetas. Baktı kaleye Bakasetas. Vurmak istedi. Icardi girdi araya. Şimdi Galatasaray hızlı hücuma çıkabilir. Mertens. Mertens aradan verdi. Icardi. Geliyor Galatasaray. Icardi. Sol taraf boş, atamadı oraya. Atamadı oraya Icardi. Hüseyin Türkmen. Edin Visca. Arkaya doğru oynadı Trezeguet. Trabzonspor güzel paslaşıyor. Bakasetas. Şimdi Maxi Gomez. Maxi Gomez aradan Edin Visca kaçıyor. Edin Visca'ya doğru. Edin Visca! Forma numarası 7. 37'ye 0 yaptı durumu. Edin Visca. Vay be. Trabzonspor'a bak abi. Yani ben Galatasaray'ın overall'ları daha yüksek diye onların bir şeyler yapmasını bekliyordum. 2-0 böyle bir maç beklemiyordum. Trabzonspor sürpriz yaptı benim gözümde. Edin Visca sol ayağıyla harika tamamladı. Diyecek bir şey yok. 37'ye 0. Ama Galatasaraylılar üzülmesin. Çünkü Icardi'leri var abi. Yani Icardi büyük bir etmen. Şimdi Sergio Oliveira. Oliveira solda Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem çıkaracak pası çıkarmadı. Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Sergio Oliveira. Mertens. Mertens ilerliyor. Mertens baktı içeri. Ceza alanına girdi Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu dışarı. Aman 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 Galatasaray gel. Uuu, Icardi. Ne yaptı lan? Ne yaptı o? Sunamadım bile ha. Sunamadım. Sunamadım orayı resmen. Bakın Icardi topu aldı. Sağ ayağıyla üf üf ayak dışı yakından vurdu Uğurcan'a. Karşı karşıya vurdu orada. Mauro Icardi bir anda durumu 99-37 yaptı arkadaşlar. Galatasaray 99'a 37 öne geçiyor. Oğlum bu nasıl maç daha ilk yarıdan bu kadar gol. <laughs> Skor tabelasına bak abi. Eren Elmalı. Şimdi Trezeguet. Bakasetas. Sol tarafta Trezeguet. Trezeguet ilerliyor. Trezeguet ceza sahasına baktı. Trezeguet döndü. Bakasetas. Trabzonspor geliyor. Eren Elmalı. Şimdi çevirdi Siopis. Sağ tarafta Visca var. Hamşik vurdu, olmadı. Dönen top Galatasaray'da kaldı. Icardi, Kerem Aktürkoğlu. Sola oynadı Adekugbe. Adekugbe. Adekugbe verdi pasını Kerem Aktürkoğlu. Oliveira. Icardi. Geliyor Galatasaray. Icardi baktı. Icardi bir gol daha atarsa tabelaya sığmayacak goller derken Adekugbe olmadı. Şimdi Mertens, Galatasaray geliyor, yükleniyor tekrardan sağ tarafta. Boey, Icardi döndü. Rashica. Rashica baktı kaleye. Geliyor Galatasaray. Torreira, Sergio Oliveira, Mertens, Kerem Aktürkoğlu kale önünden vurdu, olmadı.
Kale önünden vurdu Kerem Aktürkoğlu. Şimdi yine top Galatasaray'da kaldı. Dakika 44. Icardi. Oy! Galatasaray Icardi ile ne yaptı? Ne yaptı? Bekle. Bekle, şu anda hesaplamaya çalışıyorum. 198 oldu Galatasaray. 198. Sen ne diyorsun ya? Abi Icardi şov yapıyor. Icardi'ye bak. Yani bu maçı Galatasaray bitirdi diyebilir miyiz arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Belki ikinci yarıyı daha böyle çok daha özet şeklinde geçerim size. Çünkü bu maç bitti sayılır artık. Oha bu arada. Trabzon 4 gol atsa 30'luk adamla 130. 4 gol atsa bile Icardi'nin 2 golünü yakalayamıyor şu anda. Öyle bir durum var. Ya dediğimiz gibi Galatasaray bu maçı bitirmiş olabilir. Biz bu ikinci yarıyı sizlere biraz daha özet böyle sadece golleri vererek falan geçeceğiz. Düşünsene gol olmuyormuş. Hop maç bitti diyormuş. <laughs> Oo, Galatasaray bir gol daha attı. 198 artı 7. Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle Galatasaray 205 yaptı arkadaşlar. 205. Galatasaray geliyor. Artık bir gol daha atarsa Galatasaray bu maçı erken bitiririz. Direkt olarak kazanmış olurlar. Daha da fazla uzatmaya gerek yok. Şu an bile zaten maç bitmiş durumda. Hani Trabzonspor 5 tane 30'luk gol atsa bile, ya Maxi Gomez gelip 5 tane sallasa bile bu dakikadan sonra bir anlamı kalmıyor. Geçemiyorlar yine. Böyle bir durum var. Oy. Torreira. Şimdi geliyor Galatasaray. Torreira çıkardı. Icardi. Rashica ve maçı bitiriyor Rashica artık. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Burada yani gol tabelasında 231'e çıkardı skorunu Galatasaray. 231 ne demek abi? Bu videonun finaline kaldılar. Büyük favoriler. Şimdi isterseniz direkt olarak Fenerbahçe Beşiktaş maçına geçelim. Ve arkadaşlar sırada Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Bakalım Galatasaray'ın karşısına finalde kim çıkacak? Merakla bekliyoruz bunu. Şimdi maç başladı, haydi bakalım iyi olan kazansın. Gedson Fernandes. İki taraf da çok güçlü. Forma numaralarına baktığım zaman Redmond 15, Abubakar 10. Beşiktaş'ın ileri hattında öyle çok yüksek forma numaraları yok ama Redmond geldi. Ceza alanına çevirdi. Abubakar vuramadı orada, Samet Akaydın iyi hava topuna çıktı. Fener'de Enner Valencia 13, 23 var Batshuayi. Ya bu iki takımın da forma numaraları Galatasaray'la biraz zor kapışır ama finali göreceğiz birazdan. Bu maçtan sonra final maçını göreceğiz. Nathan Redmond.
Nathan Redmond. Redmond ilerledi. Sağda arkadaşı boş. Valentin Rozier. Rozier ceza alanına girdi. Rozier baktı. Rozier çevirdi. Ceza alanı içi Cenk Tosun. İrfan Can kurtardı. Kurtardı denemezdi. Aldı topu yani. Evet. Şimdi Salih Uçan. Abubakar. Vincent Abubakar. Abubakar baktı kaleye. Abu atar mı? Oy, direkten döndü Abubakar. 10-0 öne geçirecekti Beşiktaş'ı. İrfan Can Kahveci. Willian Arao. Arao. Arao ilerliyor. Aradan Batshuayi oynar mı? Orta sahada İrfan Can Kahveci aradan Valencia kaçıyor. Sağ taraftan Batshuayi. Valencia'ya doğru pas geçmedi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Şimdi aradan Valencia döndü. Oo. Ne oldu lan? Free kick. Arda Güler topun başına geçti. Arda Güler atarsa 10-0 Fenerbahçe önde. Arda Güler. Batshuayi de yanında. Batshuayi vurmadı. Arda ve gol! Arda Güler. 10-0 öne geçiriyor Fenerbahçe'yi. Arda Güler inanılmaz attı free kick'ten. Arda, Arda, Arda ben buradayım diyor. Arda Güler'im ben diyor. 21,5 metre sol ayağıyla Arda Güler. Harika bir top yolladı. Tam direğin köşesine, dibine, böyle dibine doğru yolladı. Kaleci Mert'in yapabilecek hiçbir şey yok bu noktada. Arda'yı tebrik etmek lazım. 10-0 önde Fenerbahçe. Tabii Beşiktaş hemen bir golle öne geçebilir. Oha, Gedson Fernandes 83. İşte Icardi ile kapışabilecek forma numaralı isim Gedson Fernandes abi. İnanılmaz, 83 ne demek? Bu arada Salih Uçan. Salih Uçan ceza alanına baktı. Salih Uçan çevirdi, olmadı Luan Peres. Gedson bir de orta saha atabilir yani. Hani stoper falan olsaydı daha şey de orta saha adam. Şimdi Rossi. Rossi gidiyor. Rossi verdi pasını. Arda Güler, Enner Valencia. Enner Valencia Rossi'ye doğru oynadı. Rossi, Diego Rossi. Diego Rossi baktı şöyle. Diego Rossi ceza alanına girdi. Ne yapıyor lan? Bu Rossi olamaz. Rossi böyle bir adam değil. Rossi böyle bir adam değil. Şimdi sağdan Nathan Redmond. Redmond ceza alanına baktı. Redmond çevirdi. Rosier. Redmond tekrardan. Geliyor Beşiktaş. Abubakar. Abubakar aldı, verdi pasını. Gedson Fernandes'e geçirmedi orada Fenerliler. Batshuayi sol tarafta Enner Valencia aldı topu. Şimdi Luan Peres. Arda Güler. Rossi soldan geliyor. Fenerbahçe Rossi ile atakta. Rossi kaybetmedi topu. Diego Rossi verdi pasını Arda Güler. Araya İrfan Can. Oy! Mert'ten harika kurtarış. İrfan Can Kahveci vurdu. Mert Günok kurtardı. Şimdi Arda Güler. Ceza alanına ortalamadı. Diego Rossi. Diego Rossi. Evet. Beklendik bir hareket yapıyor kendinden. Gerçekten beklenebilecek bir hareket bu Rossi'den.
Diyecek bir şey yok. Nathan Redmond. Redmond solda, şimdi Willian Arao araya girdi. Szalai, Arao. Orta sahada Batshuayi. Willian Arao. Hala Fenerbahçe'nin 10-0 üstünlüğü var. Batshuayi, İrfan Can Kahveci, Ferdi Kadıoğlu. Ferdi baktı. Ferdi verdi aradan. Enner Valencia vurdu ve kornere gidiyor top. Top kornere gidiyor. Arda Güler topun başında. Bugün frikikten bir golü var. Kornerleri de o kullanıyor. Diego Rossi, Arda ceza alanı içi. İrfan Can çevirdi, olmadı. Olmadı ve top Beşiktaş'ta mı kalacak? Aboubakar aldı. Hızlı hücumla gelebilir Beşiktaş. Aboubakar sağdan gidiyor. Aboubakar verdi pasını. Beşiktaş geliyor derken Samet girdi araya. Dakikalar 34'ü gösteriyor. Çok hızlı bir maç. İrfan Can Kahveci. Oo, sarı kart verir hoca buna. Sarı kart verebilir. Masuaku. Hoca yanına çağırıyor. Hoca yanına çağırdı. Uyaracak mı? Sarı kartı verdi. Sarı kartı verdi. Omar Colley'miş. Yanlış gördük. Evet, Omar Colley burada. Sert bir müdahale. Ve Arda Güler bu sefer daha uzak bir mesafeden topun başında. Arda Güler daha önce attı frikik golü. Arda bu sefer bu mesafeden olmadı tabi. Abi aman neler oluyor derken aman dedik de yanlış anlaşılmasın. Atak oluyor diye aman dedim. Sonra pis Fenerli falan <laughs> diye yorumlar görmeyelim. Zaten videolarda ne kadar objektif olduğumu biliyorsunuz. Bir videoda o kadar objektiftim ki adam sen Galatasaraylısın falan diye yazmış. Öyle bir objektiflik yani. Aha. Ferdi Kadıoğlu ceza alanı içinde İrfan Can Kahveci, Batshuayi ve evet artık bitmesi lazım. Bitmesi lazım artık ve ilk yarı bitti. İlk yarının sonunda 10-0'lık Fenerbahçe üstünlüğü var. İkinci yarıda her şey değişebilir. Beşiktaş'ın da bir sürü forma numarası yüksek olan oyuncusu var. Bakalım ne olacak? Diego Rossi döndü şöyle. Diego Rossi verdi pasını, olmadı. Saiss, Rossi araya girdi. Rossi ilerliyor soldan. Diego Rossi baktı. Rossi gitti. Saiss araya giriyor yine tecrübeli stoper. Aboubakar, Beşiktaş hızlı çıkıyor. Cenk Tosun sol taraf Redmond. Redmond ilerliyor. Nathan Redmond gitti. Sağ taraf bomboş. Valentin Rosier ceza alanı içi. İçeride Gedson Fernandes top istedi. Kafalık top istedi. Gedson'a geçmedi. Gedson bir atsa maçı bitirebilir ha. 83'e 10 olur. Şimdi Romain Saiss. Masuaku bu arada Arda Güler'in sakatlığında da ciddi bir durum yokmuş. İkinci yarıya direkt olarak Arda başladı. Masuaku, Gedson, Redmond. Aradan pas geçmedi. İrfan Can Kahveci. Şimdi Batshuayi. Aha, Enner Valencia. Enner Valencia. Sağda İrfan Can Kahveci. İrfan. O da oynadı. Sağ tarafta Ferdi Kadıoğlu. Ferdi baktı. Ferdi verdi pasını İrfan Can Kahveci. İrfan Can sağ tarafta Ferdi'yi gördü yine. Fenerbahçe iyi paslaşıyor orada. Arda Güler. Oo, var ya topu iyi saklamıştı, kaybetti. Beşiktaş hızlı hücuma çıkabilecek mi?
Hızlı hücuma çıkamıyor Beşiktaş abi. Kaç tane böyle fırsat yakaladılar. Şimdi geliyorlar galiba. Abubakar ceza alanı içinde kimler var? 9 numaralı Cenk var. Geçmedi top. Abubakar Zalai orada yakından defans yaptı. Yakında durdu. Arda Güler çıkıyor bu arada ve yerine kimin girdiğini anlamadık yüzünden. Miha Zajc olabilir. Şimdi Batshuayi, Ferdi Kadıoğlu. Ferdi gidiyor. Ferdi baktı. Ferdi ceza alanında. Enner Valencia kaybetti topu. Aha Batshuayi, Enner Valencia, Mert Günok çıkardı. 23 olacaktı Fenerbahçe. Enner Valencia olmadı. Şimdi topun başında Diego Rossi var. Bu arada Osayi Samuel oyuna girdi Fenerbahçe'de. Diego Rossi, Maxim girdi Redmond yerine Beşiktaş'ta da, onu da söyleyelim. Batshuayi, Valencia direkten döndü. Direkten döndü Enner Valencia. Enner Valencia direkten döndü. Vay be. Olaya bak abi. Olaya bak. Salih Uçan. Şimdi Hacı Ahmetoviç. Maxim. Rozier. Valentin Rozier arka tarafta Saiz. Maxim tek top. Abubakar. Abubakar aradan verdi Maxim'e. Maxim şimdi önüne aldı, verdi pasını ve orada top geçmedi derken Cenk Tosun yuh. Ve bu arada Enner Valencia çıkıyor. Yerine Joao Pedro giriyor arkadaşlar. Joao Pedro'nun kolunda kaptanlık pazu bandı da vardı abi. O da ilginç. Fenerbahçe geliyor, İrfan Can Kahveci. Geçmedi orada top. Bastırıyorlar Fenerliler. Şimdi Beşiktaş çıkacak hata. Sol tarafta Cenk Tosun. Tek oynadı. Hacı Ahmetoviç fena paslaşıyor Beşiktaş derken nazar değdirdik adamlara. Adamlara nazar değdirdik. Hala söylüyorum. Fener geliyor. Aha Zajc. Miha Zajc vurdu, olmadı. Fener bu golü atsaydı bile Gedson'un golüyle Beşiktaş maçı kazanabilir. Çünkü adam 83 abi. 83 forma numarası var adamın. Şimdi Salih Uçan, dakika 80. Gedson Fernandes, Beşiktaş geliyor. Bir gole şu anda maçı kazanırlar. Kimin golü olması lazım? Masuaku atsa olur. Cenk atsa 10'a 9 biter, kazanamazlar. Son dakika gollerinin ihtimallerini hesaplıyorum. Gedson atsa direkt maçı kazanırlar. Gedson Fernandes ceza alanına baktı. Masuaku ceza alanında 44'lük oyuncu var. 19'luk oyuncu var. Samet Akaydın uzaklaştırdı. Şimdi Fenerbahçe geliyor. Batshuayi çıkardı Joao Pedro. Joao Pedro sağda Ferdi'yi oynadı. Joao Pedro. Keşke gerçekte de böyle oynasan Pedro. Cenk Tosun oyundan çıktı. Yerine 40 numaralı Muleka girdi. Beşiktaş'tan maçı kazanma hamlesi ileri hatta. 40 numaralı Muleka var. 44'lük Maxim. Neler oluyor abi, numaralara bak Beşiktaş'taki. Hacı Ahmetoviç solda, Masuaku boştu. Şimdi Masuaku. Hacı Ahmetoviç. Dakika 88, Willian Arao oraya girdi. Ya az önceki maçta kaç gol vardı? Burada bir gol var. O da Arda Güler'den free kick. 10-0 önde Fenerbahçe biliyorsunuz şu anda zaten yazıyor. Artı 2 verdi hakem. Batshuayi topu çizgide tutarak zaman geçirmeye çalışıyor eski takımına karşı. Gerçekte olsa büyük kavga çıkar orada ha. Öyle durmaz kimse. Robot gibi durmaz kimse.
Evet, Muleka. Hakeme bakıyorum bir yandan, son bir atak şansı Beşiktaş için. Son bir gol şansı artık. Beşiktaş geliyor mu? Ve maç bitti. Fenerbahçe 10-0 Beşiktaş'ı elemiş oluyor. Arda Güler'in frikiyle Beşiktaş bugün veda ediyor turnuvaya. Gedson gol atsaydı farklı şeyler olabilirdi ama olmadı. Tebrik ediyoruz. Ve şimdi finalde Galatasaray Fenerbahçe maçına gidiyoruz. Arkadaşlar final maçından önce yeğenim burada, yeğenim. Yeğenim değil gerçi, uzak kuzenim oluyor. Tam akrabalık terimlerini bilmedim. <laughs> Ne oldu, utandın mı? Utandın mı? Ne oldu? Ne oldu? Selam mı veriyorsun? Merhaba de insanlara. Evet, biraz utandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Final maçında Pars'la beraber olacağız. Değil mi Parsiko? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bak şimdi burada maç oynanacak. Tabii Pars daha küçük. O yüzden hani maç falan çok anlayabileceğini sanmıyorum. Ama biz burada maçımızı oynayacağız. Final maçımız.
1 9 17.
Evet, 1907.
1 1 9 8.
<laughs> Sayılara çok meraklı arkadaşlar. Pars ileride matematik profesörü falan olabilir. O derece bir merak. Galatasaray Fenerbahçe biliyorsunuz finale kalmıştı. Ve şimdi bu finali oynatacağız. Forma numaraları olduğu için kalkmak istemiyorsun değil mi? Nok. Yoka da nok diyor. <laughs> Güzel. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Pars 0-0 ya, bakalım kaç kaç olacak. Bak bak, dakikalar da gidiyor. Ve final maçında arkadaşlar Boey geldi. Sacha Boey. Galatasaray geliyor. Galatasaray'da 99'luk Icardi var. Fenerbahçe'de de Batshuayi'nin numarası 23. Enner Valencia 13. Böyle isimler var. Rossi. Diego Rossi. Diego Rossi döndü. Diego Rossi. Torreira araya gitti. Parsiko'ya bak. Parsiko'ya bak. Parsiko umarım sıkılmazsın. Sıkılır mısın? Ferdi Kadıoğlu. Şimdi Arda Güler.
Ayzaç.
Ha?
Ayzaç.
Enje ne diyorsun anlamadım. Ha, kendini görüyorsun. Evet, bak kendine bakıyor sürekli oradan. Evet arkadaşlar. Mertens uzun oynadı. Icardi. Boey. Sacha Boey ile geliyor Galatasaray. Sacha Boey. Sacha Boey ne yapacak? Çıkardı. Rashica. Rashica verdi pasını Galatasaray'ın atağında.
Ay.
<laughs> Ya sen... Oğlum bak seni var ya öpe öpe bitiririm burada ha. Seni var ya ne yaparım biliyor musun? <laughs> Maçımızda şu ana kadar pek kayda değer de bir şey olmadı. Maçı izle Pars. Maçı izle, sana da ileride YouTube kanalı açtıracağız. Seninle biz video çekeceğiz. Arden Papazyan çocuk kanalı açacağım. Seninle oyun oynayacağız. Tamam mı?
Tamam.
İrfan Can.
Ay ay.
Hey ay ay ay. Ya ya yo ay. Aman. Galatasaray orada geliyordu. Evet Pars, selam söyle. Evet. Enner Valencia. Enner Valencia soldan gidiyor. Enner Valencia. Enner Valencia ne yaptı? Şimdi Luan Peres kaybetti topu.
Ay çabuk.
Sacha Boey.
Tamam.
Sacha Boey.
Tamam.
Tamam o. <laughs> Sacha Boey.
Tamam.
<laughs> Enner Valencia. Diego Rossi.
Tamam.
Diego Rossi, Valencia. Enner Valencia. Enner Valencia döndü. Şimdi Rossi. Rossi olmadı. Olmadı.
I
Olmadı. Ay. Ay. Oğlum dur. Heh, neye bakıyorsun? Ne gördün? İstediğine bak, istediğine bak.
bakayım.
Şimdi Luan Peres araya girdi. Maçta da arkadaşlar final maçında pek bir şey olmuyor. Bakalım ne belirleyici olacak. Ne oldu oğlum, yatmak mı istiyorsun? Yatmak nok. İyi güzel. Rossi, Batshuayi. Orada Nelson araya girdi. Şimdi Abdülkerim.
Şimdi yani.
Abdülkerim Bardakçı. İrfan Can Kahveci, Batshuayi aradan Enner Valencia aldı. Enner Valencia hızlı atakla geliyor Fenerbahçe. Enner Valencia geldi. Enner Valencia. Valencia vuramadı. Enner Valencia. Gol geldi, gol. Bak nereye bakıyorsun oğlum, düşeceksin. Gol geldi. 13-0 öne geçiyor Fenerbahçe. Fenerbahçe 13-0 öne geçiyor. Ne oldu? Enner Valencia'nın golüyle Fenerbahçe 13'e 0 öne geçmiş oldu. Şimdi ilk yarının sonuna geliyoruz Parsiko. Belki ilk yarı bitince seni yollarım. Olur mu?
Olma.
Burada kalmak mı istiyorsun, gitmek mi istiyorsun?
Gitmek istiyorum.
Tamam dur. <laughs> Tamam. Tamam dur, gideceksin. Şimdi gideceksin. Ama bak gol oluyor bak. Hemen sıkıldın mı oğlum? Arkadaşlar Pars'la biraz oynadık geldik. Ona Fener forması falan giydirdim. Birazcık dolaştık oğlum. Değil mi Pars? <laughs> Telefona bakıyor. Biz de burada maçımızın devamını izleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Kerem Aktürkoğlu, Adekugbe, Sergio Oliveira, Kerem Aktürkoğlu aradan pas Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Torreira, Torreira geçmiyor top. Top geçmiyor Batshuayi. Şimdi Ferdi Kadıoğlu ve ilk yarının sonuna geldik. İkinci yarıda neler olacak? Fenerbahçe 13'e 0 önde. Galatasaray Mertens'e geldi. Mertens vurdu. Torreira vurdu. Oy, direğin dibinden dışarı gitti. Direğin dibinden dışarı gidiyor. Lucas Torreira'nın şutu.
Ve şimdi dakikalar 49'u gösterirken Galatasaray bakalım gol arıyor. Gol bulabilecek mi? Kerem Aktürkoğlu çıkardı ceza alanı içine doğru, Samet Akaydın uzaklaştırdı. Şimdi Abdülkerim Bardakçı, Torreira, Mertens olmadı. Olmadı. İrfan Can. Diego Rossi. Şimdi Arda Güler aradan oynadı. Enner Valencia. Batshuayi. Willian Arao, Arda Güler, Enner Valencia. Enner Valencia sağ tarafa oynadı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu döndü. Verdi pasını, geçmedi. Enner Valencia aradan pas. Şimdi Diego Rossi offside. Arda Güler bu arada oyundan çıktı arkadaşlar. Arda Güler çıktı, yerine Zajc girdi. Fenerbahçe'de herhalde bu değişiklikler otomatik oluyor. Bence bütün takımlarda duruma göre oyun aynı değişiklikleri yapıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Icardi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem verdi pasını. Adekugbe. Adekugbe ilerliyor. Adekugbe. Adekugbe oynadı. Kerem Aktürkoğlu. Adekugbe. Adekugbe gitti. Döndü şöyle bir. Baktı arkadaşlarına, Adekugbe çevirdi pası. Kerem Aktürkoğlu ceza alanı içinde, Galatasaray geldi. Mertens. Şut Icardi. Icardi'nin şutu gol olsaydı Galatasaray maçı kazanacaktı belki de. İrfan Can çıkardı. İrfan Can Eğribayat. Şimdi Galatasaray korneri kullanıyor. Konuşamadık orada. Willian Arao uzaklaştırdı. Aman abi, aman abi, neler oluyor bu maçta? Ne güzel bir maç bu. Galatasaray bakalım gol atabilecek mi? Icardi döndü. Sacha Boey, İrfan Can. İrfan Can Eğribayat kurtardı yine, dakikalar 75'i gösteriyor. İrfan Can Eğribayat neler yaptı? Neler yaptı İrfan Can Eğribayat? Vay be, üst üste kurtarışlar. 70 numaralı formasıyla orada yalnız kısa paslar oynuyorlar. Riskli hareketler yapıyor Fenerbahçeli futbolcular. Attila Szalai. Biraz da zaman geçmiş oluyor böyle paslaştıkları zaman. Miha Zajc son artık 13 dakika var normal sürenin bitmesine. Miha Zajc sağ tarafa oynadı. Eğer ki Galatasaray'da 13 numaralı biri gol atarsa maç uzatmalara gidecek. Mauro Icardi, Mertens. Mertens gitti, verdi pasını. Kerem Aktürkoğlu. Kerem vermek istedi aradan. Szalai girdi. Torreira ve Szalai aldı topu. Szalai orada dimdik durdu. Dakika 80 Enner Valencia. Soldan Diego Rossi. Rashica'ya geçmedi Luan Peres. Şimdi soldan Adekugbe geldi Galatasaray için son şanslar artık. Baktı kaleye Lucas Torreira. Lucas Torreira'nın şutu olmadı. Icardi bıraktı. Mertens 10 numaralı formasıyla vurdu, olmuyor. <laughs> Parsa şu anda saniye sayıyor. Ve artık çocuk sıkıldı, benimle oynamak istiyor. Bu videodan sonra da onunla oynamaya gideceğim. Videoyu da yayınlayacağımız gün çekiyorum ha. Şu an saat 21 Mayıs 15.30. Neyse, Fenerbahçe'nin son atağı. Willian Arao şut olmadı. Ve maç bitti arkadaşlar. Fenerbahçe bu videoda iki maçı da tek bir oyuncuyla gol atarak birini 10-0 birini de 13-0 bitirmiş oldu. Gol yemediler. Çok ilginç bir videoydu. Fenerbahçe'nin gol yememesi de bugün ilginç oldu. Hani genelde gerçek hayatta hep her maç gol yiyen bir takım olduğu için.
Evet, Enner Valencia bugün golün sahibi. 13-0 takımına kazandırıyor bu turnuvayı. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyordum. Bana sürpriz oldu. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Video fikirlerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Yani ne görmek istersiniz? FIFA 23'te başka neler izlemek istersiniz? Hepsini yorumlara yazın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek. Parsiko gel. Gel yanıma gel. Gel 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 gel. Pars'ın babası Galatasaraylı arkadaşlar. Annesi Beşiktaşlı. Pars gel. Gel oğlum gel buraya gel. Ve ben ona burada Fener... Ne oldu? Gel. Telefonu bırakalım. Ben ona burada Fener forması giydirdim. Evet, formanı göster. Lacivert değil de şey gibi duruyor. Siyah gibi duruyor burada. Bu spor okulu formasıydı. <laughs> Parsiko şöyle yap. <laughs> Amigo Parsiko. Ha? O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Pars da çok seviyor değil mi Pars? Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi. Bay bay yap. Bay bay.
Bye bye.